Rüyada kazık görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kazık görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kazık görmek. Kazık yönetim kademesinde bulunan bir kimseye, mal ve kuvvete, üzüntü ve kedere yahut nifak ihtimali bulunan işe, kazık bazen aşık olmaya, üzüntü ve kedere yahut mala, yaşlı birinin kendi sırtına kazık veya çivi çaktığını görmek. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.